Merhaba arkadaşlar, kanal Hediye Atölyesi kanalımıza hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle kafasını yapacağız. Kafasını, kulaklarını, ağzını, gözlerini yapacağız ve kuyruğunu yapacağız. Evet. Dilerseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Sihirli halka yapalım. Bir zincir çekip, evet, altı tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıkılayalım sihirli halkamızı. İkinci sıramıza geçiyorum. İkinci sırada her birine çift batarak artıralım. Birinci artırmam, ikinci artırmam, üçüncü artırmam, dördüncü, beşinci ve altıncı artırmam. Sihirli halkamızı sıkılayalım. Evet. İkinci sayım, ikinci sıramızda on iki tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bir tek, bir çift batıyoruz. Bir, iki. Bir tek örüyorum. Alttaki ipi de götürüyorum arada. Bir tane artırıyorum. Üçüncü sıramızı da bir tek bir çift örerek tamamlayalım arkadaşlar. Üçüncü sıramı da tamamladım. Bir tek bir çift yaparak arkadaşlar, artırarak sayım on sekiz oldu. Şimdi dördüncü sıradayız. Bir, iki örüyorum. Üçüncüye çift batıyorum. Bir, iki çift batıyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrar devam, tekrarlayalım. Dördüncü sıramı da iki tek bir çift yaparak tamamladım. Sayım yirmi dört arkadaşlar. Şimdi beşinci sıraya geçiyorum. bir, iki, üç. Bir tane artırma yapıyorum. üç örüyoruz. bir, iki, üç. Bir artırıyoruz.
üç ör bir artır yaparak, yani artırma yaparak sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. beşinci sıramı da tamamladım arkadaşlar. üç ör bir artır yaparak sayım otuz oldu. Şimdi son artırma sıramızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir tane artırma yapıyorum. Evet. Bu işlemi sıra sonuna kadar dört ör bir artır, dört ör bir artır yaparak sıra sonuna kadar gelelim. altıncı sıramı da tamamladım arkadaşlar. dört ör bir artır yaparak sayım otuz altı oldu. Evet, şimdi otuz altı sayısını düz bir şekilde yedi sıra örelim arkadaşlar. Artırma eksiltme yapmadan yedi sıra otuz altı sık iğnemizi örüyoruz. Bana küsmüş. Ne oldu sana? Evet, yedi sıra örüp gelelim. yedi sıra ördüm. Şu anda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üçüncü sıradayız arkadaşlar. otuz altı sık iğnemizi ördük yedi sıra artırmalardan sonra. Şimdi kesme işlemine başlıyoruz. İpimi yukarı alayım arkadaşlar. Evet. bir, iki, üç, dört. dört tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bakın. Ön loblardan alıp azaltıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört azaltıyorum. Evet. Bu sıramızı da dört ör bir azalt yaparaktan tamamlayalım. on dördüncü sıramızı da dört ör bir kes yaparak tamamladık arkadaşlar. Sayımız otuza düştü. Şimdi on beşinci sırada üç örüyoruz. bir, iki, üç. üç tek bir kez.
bir, iki, üç kesiyoruz. Sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, on beşinci sıramızda tamamladık. üç ör bir kes yaparak sayımız yirmi dörde düştü. Şimdi arkadaşlar buna biraz ara vereceğiz. Çünkü burası darlaşıyor gittikçe. Gözlerini takıyoruz. O yüzden gözlerini yapalım. Ben bir tanesini ördüm arkadaşlar gözünün. Bu biraz burada dursun. Gözünü tamamlayıp takıp devam edelim arkadaşlar. Beyaz ipimizi alıyoruz. Sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekip altı sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sık iğnemizi, ay pardon, sihirli halkamızı kapatıyoruz. Çok fazla sıkmayalım çünkü gözünü geçireceğiz içine. Bunu takacağımız için fazla sıkmamıza gerek yok arkadaşlar. İkinci de, ikinci sıramızda, ikinci ve sonuncu sıramız bu. Evet. Hepsini çift batıyoruz. Hepsini çift batıyoruz arkadaşlar. Altı sık iğnemizin. Evet. Sonuncu artırmam. Sonra bu bir değil ikinciye ilmek kaydırma yapıyoruz. İkinci sıradayız bu arada. İlmek kaydırma yapıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bunu da biraz uzun bırakmışım. Yeter mi acaba? Yeter. Keselim. Bunu arkaya gizleyelim. Sonra gözümüzü Geçiriyoruz. Evet. Gözlerimiz hazır. Takılmaya hazır. Evet, gözünün bir tanesini taktım arkadaşlar. Nereye takıyoruz? Hemen sayalım. sekizinci sıraya takıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizin bitimine. Bunu taktıktan sonra arada bir, iki, üç sık iğne kalıyor. Dördüncüye takıyoruz. Kafa bittikten sonra bunları buraya dikeceğiz arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, tekrar kesme işlemimize devam ediyoruz. En son üç ör bir kes yapmıştık. on beşinci sıramızda sayımız yirmi dörte düşmüştü. Bu sıramızda arkadaşlar tekrar kesme yapacağız. bir, iki örüyoruz. Bir kesiyoruz. Bu arada gözlerimin arkasını taktım arkadaşlar. Sıkıca takalım vidalarını. iki ör, bir kes, iki ör, bir kes yaparak sıra sonumuza kadar gelelim. Evet arkadaşlar, on altı sıramız, on altıncı sıramızı da iki ör bir azaltma yaparak tamamladık. Şimdi on yedinci sıramız ve sonuncu sıramızdayız. Bu arada içini doldurup gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içini doldurdum. on altıncı sıramızdayız. iki ör bir kes yaparak sayımız on sekize düştü. Şimdi on yedinci ve sonuncu sıramıza geldik. Burada bir örüyoruz arkadaşlar, bir kesiyoruz. Bir ör, bir kes, bir ör, bir kes yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Bir ör, bir kes yaparak sıra sonuna geldim. Sıra sonunda ilmek kaydırma yaparak bir sık iğne, bir zincir çekip ipimi biraz uzun bırakıyorum kafayı dikmek için. on iki tane sık iğnem kaldı arkadaşlar. Kafamız bitti. Bunları dikeceğiz.